Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da şimdi bir önceki videoda insert'ü görmüştük. Yani veri tabanımıza veri işlemeyi görmüştük. Şimdiki videomuzda da verilerimizde nasıl gösteririz, verilerimizi nasıl listeleriz onu göreceğiz. En baştan başlayalım. İlk olarak find one'la başlıyorum. Şöyle find one'da ilk satırdaki veriyi alıyorsunuz sadece. Burası da önceden kalma şey, şurayı sileyim. Evet. Yani find one'da şu. Mesela veri tabanımızdaki bu sütundaki, zaten burada sütunumuzu tekrardan almıştık. Hani dersi seri halinde yaptığım için bu kısmı, veri tabanına bağlanma kısmını tekrardan ele almadım ama burada tekrardan veri tabanına bağlanıyoruz. Var olan müşteri tablomuz yoksa oluşturulan müşteri tablomuzdan collection adında bir tane değişken oluşturduk. Ardından diyorum ki ben bu collection'da arama işlemi yapmak istiyorum. Ne diyorum? Find. Burada bana seçenekler geldi. Find one dediğim zaman bana ilk satırdaki veriyi getirecektir. İlk satırdaki verimiz neydi? Adı Muhammed, yaşı 21 olan. Şimdi mesela bu bir tane veriyi getiriyor. Ama ben buradaki bütün verileri almak istiyorum. Bunun için şöyle düşünebiliriz aslında. Collection nokta find dediğim zaman hepsini getirmesini beklerim ama getirmiyor. Python'da şöyle yapıyoruz. For'la içinde geziniyoruz. Diyorum ki for i in collection nokta find diyorum. Print i diyerekten bütün verilerimi yazdırıyorum. Mesela son verimdeki ID'yi ben kendim belirlemiştim. Burada görüyorsunuz zaten 1 yapmış, name'i Ayşe, işte yaşı 25 vesaire gibi. Yani şimdi biz burada verilerimizi girdik. Find one yaptık. Find all dediğimiz for'la dönme işlemini yaptık. Sonradan burada ne yapmış? Bakın parantezin içinde bir tane süslü parantezi boş bırakmış. Sonra seçenekler girmiş. Bu ne demek oluyor? İlk girdiğimiz kısım, biz de kendimiz yapalım bu arada. Şöyle find dediğimizde ilk süslü parantezde bıraktığımız yer bizim sorgularımızın olduğu yer. Mesela bir sonraki videoda bunu işleyeceğiz. Yaşı 25'ten büyük olanları and, or gibi ifadeleri ilk süslü parantezde yazıyoruz. İkinci süslü parantezde de şunu yapıyoruz. Biz hangi sütunları görmek istiyorsak onları yazıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Onu da kendimiz o hatayı alalım. O şekilde öğrenmiş olalım. Mesela ben ID sütununu görmek istemiyorum. Buna 0 dediğim zaman ID sütununu kaldırıp name ve yaş, yani yaş yoksa diğerlerini getirecek yani daha doğrusu. Ben demek istiyorum ki bana name'i getirsin.
Bu sefer bakın sadece name sütununu getirdi. Ben bir de diyorum ki mesela şu an name'de yaş gözükmüyor ama şöyle bir çalıştıralım. Bakın burada yaş var mesela. Ben diyorum ki buna name'i 1 olsun, yani name'i getir ama yaşı getirme diyorum. Burada nasıldı? Yazdırmak istediğim sütuna 1 diyorum. Olmamasını istediğim sütuna da 0 diyorum. ID dışında şimdi o hatayı alalım, öyle yapalım. Çalıştırdım, bana bir hata verdi. Bu hatanın nedeni şu. Bana burada zaten bu uyarıyı yapıyor. Diyor ki bana burada ID dışında mesela bir sütuna 1 verdiğinizde diğer sütuna 0 verme ne gerek yok aslında zaten ama verme diyor. Sana uyarı olarak veriyor bunu. Çalıştırdığın zaman zaten diğer sütunları getirmeyecektir. Bu sadece ID sütunu hariç tutuyor bunu. Mesela buradan name 1'i sildiğimiz zaman diğer sütunları getirmiş oluyor. Bu şekilde find'ı da bitirmiş olduk. Buradan ne yaptık? Mesela bir farklı olarak da diyelim ki yaş sütunu olsun. Zaten yaş sütunu olsun dediğim zaman da bana diğerlerini getirmemiş oluyor. Çalıştırdığım zaman da yaş sütunu bakın burada hiçbir şey olmadığı için bana boş döndü. Peki şöyle bir kullanım var mı? Mesela yaşa 0 dersem eğer. Yaşa 0 dediğim zaman da yaşı istemediğimi, ID'yi istemediğimi ama diğerlerini getir dediğimi söylüyorum. Ve bana bunları da bu şekilde getirmiş oldu. Şimdi bir sonraki sorgumuzda, bir sonraki videomuzda bu sefer buraya sorgular yazacağız. Bu sorgularda neler? İşte yaşı 25'ten büyük olanlar gibi vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.